Sesimizi duyan var mı? Sesimizi duyan var mı? Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız. Teşekkür ederim. Parçalanırsak emeğimizin karşılığını alamayız. Ama bu şekilde birlik olursak her zaman kamuda da olsun, özel sektörde de olsun emeklerimizin karşılığını al- alırız. Türk İş'imize bağlı sendikalar, bel kemiği olan Yol İş Sendikası. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Allah emeklerinizi yağlı etsin. Hep İş Sendikamız, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Emekleriniz yağlı olsun. Değerli emekçi kardeşlerim, uzun süredir kamu çerçeve protokolüne geldiğimiz noktada hükümet tarafından bizlere layık görülen ilk önce on altı, sonra da üzerine bir puanla yüzde on yedi teklifi biz Türk İş olarak, kamu işyerlerinde çalışan emekçiler olarak hayır dedik, biz bunları kabul edemiyoruz. Geçinemiyoruz. Yetiremiyoruz. Fedakarlığın feda kısmında biz, kar kısmında siz olmayacaksınız dedik. Bugün yine meydanlardayız. Bugün yine iş yerlerimizin önünde sesimizi duyurmak istiyoruz. Ve bunu duyuracağız Allah'ın izniyle. Bir gün kulakları tıkalı olan, gözleri görmeyen hükümet yetkilileri bizleri de duyup, bizleri de görüp bu emeklerimizin karşılığını verecekler Allah'ın izniyle. Değerli arkadaşlarım, şimdi geldiğimiz Sayın Genel Başkanımız, Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın bildiğimiz kadarıyla konfederasyon temsilcileri olarak iki gün öncesinde Cumhur Reisimizle bir görüşmesi oldu. Bu görüşmeyi tabii yakından takip eden Ali Başkanıma ben vereyim. Sizlere de bu konuyu o aktarsın. Buyur Ali Başkanım.
Teşekkür ederim başkanım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, inşallah e, sonuç aldığımız bir toplantı olmuştur bugün. Şimdi kısaca İsmail Başkanımın bahsettiği anekdotu sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, bazı arkadaşlarımızla biraz önce görüşmüştük. Şimdi on bir Temmuz'da Cumhurbaşkanımızla e, Ergün Başkanımız bir araya gelmişlerdi. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı da o toplantıda hazır bulunmuş.
Ee, Cumhurbaşkanımız Ergun Bey'e işte altmış yetmiş bin lira maaş alıyor arkadaşlar, niye bu kadar çok yüksekten gidiyorsunuz diye bir şey sormuş. Ergun Başkanımız işte farklı iş yerlerinden almış olduğu bodroları Cumhurbaşkanımıza takdim etmiş. Bizim işçilerimizde altmış yetmiş bin lira maaş alan yok. Ee, bu rakamlar brüt üzerinden gör-, konuşuluyor. Ee, otuz sekiz kırk beş arasında değişen e, seviyelerde maaş alıyor arkadaşlarımız demiş. Tabi bodrolarla ispat edilince mevzu, e, Cumhurbaşkanımız Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı'na sormuş. Siz ne veriyorsunuz belediyede arkadaşlara demiş. Biz demiş yeni altmış bin lira yaptık. Cumhurbaşkanımız aynen şunu söylemiş. Siz de çok geride kalmışsınız, biz de çok geride kalmışız demiş. Yani buradan bir ümitlendik. İnşallah bu anekdotun e, arkasından taleplerimizi daha ciddiye alırlar. E, kamu işçilerinin özellikle özel sektörün bile geride kaldığı bugünlerde hak ettiğimiz rakamlara ulaşmamızı yardım eder diye düşünüyoruz.